Merhaba. Bugün yeni bir videonun daha girişindeyim. Bugün yine telefondan bağlanıyorum gördüğünüz gibi. Bugün telefondaki bazı yapım hileleri mi diyeyim? Güzel görüntüler. Yani ne demek istediğimi anlatamadım. Biraz zor anlatacakmışım gibi geliyor. Bu başka bir telefon. Yani farklılık görürseniz gizemli şeylere girmeyeceğim zaten. Şuradan hesap makinesine girdiğimiz zaman atıyorum. Benim en sevdiğim sayı 2 olduğu için 2 seçiyorum. İlla buraya 7 milyon da yazabilirsiniz. İlla tek sayı olmak zorunda da değil. 2 artı diyorsunuz veya artık 2 artı 2 artı diyebilirsiniz. Ama sonu artı veya eksi gelmesi gerek. Bunu sonra ilk başta eksi olacak şekilde de yapıyorsunuz. Bunun için elinizin çevik olması gerek. Bir artı, şimdi bir eksiye bir artıya basacağım. Sanki artı dönüyormuş gibi bir şey çıkıyor. Sanki artı ilk önce artının yükseltisi bize bakar şekilde olup eksiye dönüyor. Sonra tekrar ters çevrilip artıya dönüyor şeklinde bir görüntü çıkıyor. Aslında şimdi zaten eksiye geldik. Eksi ile artının arasında bir fark yok. Tam tersi sadece. Ama sadece ikisiyle de başlayabileceğinizi göstermek için ilk bu hileyi size göstereceğim. Bu videonun adı çok büyük ihtimalle hesap makinesindeki hileler olacak. Bilmediğim birkaç şey var, onları da soracağım. Şu M artı ve M eksi hiçbir fikrim yok ne olduğu ile ilgili. Bilmediğim şeylerden de bahsedeceğim bu videoda. Birazdan ne olduğunu söyleyeceğim. 600'e 06. İşte böyle. Şöyle. Mesela şöyle bir şey yazalım. Şöyle atıyorum. Ve sonra artı 0. Gördüğünüz gibi 5'lerden oluşan bir sıra. Hiç yani en sonunda şöyle bir şey yok. Hiç en sonunda, özür dilerim, artı 55 oldu. Artı 0. Hiç arkasında E39 yok. Yani hiç burada şöyle bir şey yazmıyor. 5 virgül, burada milyon milyarlı okumayacağım. 625, 555, 555, 55, 2, E39 yazmıyor. Burada bildiğimiz 55'li, 2'li, 4'lü falan bir sayı var. Ama eğer artı 0 derseniz şu E kısmı çıkıyor. Yani kısaltıyor.
Ama yine ne olduğunu da ben yine bilmiyorum. Tekrar şu MC yapalım. 69. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Bunu tam olarak anlamayacaksınız. Ya yapamayacağım herhalde. Şu an kafama göre bir şeyler yazıyorum. Hesap makinesindeki hack bulmaya çalışıyorum. Bu videoya sadece bir hack bularak girdiğim için çok hazırlıksızdım. İkincisini bile şimdi buldum. Bunun için özür dilerim. Düzenli içerik üretmeye başladığım zamanlarda direkt şunu kararlaştırdığım zaman direkt çekiyorum bunu. Yani hiç düşünmüyorum. Bu arada bilmiyorsunuz, kim olduğunu tanımıyorsunuz. Baran'ı tanıtan bir videoda yaparım. Hatta burada yine. Burada derken ne orada olduğumu gram bilmediğinizi biliyorum. Baran'ı tanıtan bir video yaparım. Baran kim? O ne mi diyeyim artık, ne diyeceğim? Şimdi bana kızmayın. Yorum olmasa bile zaten Instagram'dan ulaşıyorsunuz normalde. Yani bana direkt gidip kızmayın böyle. Baran bir eşya mı falan diye. Tanımıyorsunuz tabii. İnşallah tanıtırım size. Çünkü şey diyemiyorum artık. Baran'la görüşeceğim. Baran'la şey de edeceğim. Baran kim ki? Oluyor. Buna da çok haklısınız aslında. Çok hakkında bir şey. Haklı bir şey. Çok yerinde. Bu yüzden Baran'ı sizinle tanıştıracağım. Bu videoda değil. Başka bir videoda. Bu videoda sadece bu iki şeyi yapmış olduk. Evet, özür dilerim, çok kısa sürdü sanırım. 5 dakika. Ama zaten kısa sürmeliydi ve iki tane deney bence size yeter. Bence hackler olmamalı. Aslında deney de sayılmaz herhalde. Çılgın deneyler partı ekleyeyim mi? Bunu paylaştıktan sonra söylersem çok saçma olur. Hem şöyle bir şey yapayım. Bu sefer herhangi bir elle çekiliş olmayacak. Çekmek istediğim bir video var zaten. Ama bunu zaten çekmeye acele olmadığım için böyle acele değil. Sadece sizden gelen talebe göre çekeceğim. Talep şöyle. Bir sorun çıktı orada. Eğer bu video 9 değil. 9 az olur. Bu video 10 like olursa, şimdi 9-10'un arasında ne fark var diyeceksiniz ama Allah hiç umurumda değil. 10 like alırsa Çılgın Deneyler Part serisinin ikincisini çıkartıyorum. Size uygun mu arkadaşlar? 10 like geliyor. Bay bay.